28 Mayıs'ta gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı seçildiği takdirde kurbanlık adayan Vakkas Eryılmaz adağını yerine getirdi ve pazardaki esnaf arkadaşlarına yemek ikramında bulundu.
Öncelikle hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. İçeriden dışarıdan gelen bütün arkadaşların ayaklarına sağlık. Biz bir vaat ettik. Cumhurbaşkanımız tekrar gelirse bu pazarda, hayvan pazarında kurban keseceğim, kavurma yapacağım diye. Onda Allah'ım nasip eyledi. Cumhurbaşkanımız tekrar başa geldi. Vaadimizi yerine getirdik. Hepinizin ayaklarına sağlık. Allah'ım Cumhurbaşkanımıza uzun ömür versin inşallah. Cumhurbaşkanımız doğru yolda. Allah'ım devamını getirsin inşallah.
Verdim.
Ben de vekaletini aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Rabbim kabul etsin.
Amin. Amin. Vatanımıza, milletimize, Cumhurbaşkanımızın sağlığı sıhhati için.
Amin. Cumhurbaşkanımızın sağlığı sıhhati için.
Buna da biber atın mı?
Karıştır, karıştır, karıştır.
Burada amin diyen tüm din kardeşlerimizin geçen ruhlarına, pazar esnafımızdan şehit olan deprem şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Rabbim vasıl eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Okunan hürmetine, makamlarını cennet eyle, çekmiş olduğu sıkıntılar günahlarına kefaret eyle, derecesinden nerede? Havz-ı Kevser'den kana kana içenlerden eyle ya Rabbi. Geride kalan ailesine sabrı cemil ihsan eyle. Ya Rabbi depremde gördüğün